Ya yok yok, beyaz futboldaki bonus. Çok güzel. Çok güzel. Derin bir nefes al. Tamam. elli, yüz, bin. X. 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 Başka X yok mu? Başka X yok mu? Bir tane yüz soldan bin. Güzel. bin X istiyorum ama. Bir tane bin X. Bir tane bin X. Bir tane bin X. yüz X. on X. Herhangi bir çarpan. Allah belanı versin ya. Kanka. X yok. iki, üç. E. iki X de verseydin iyi, yirmi iki çarpan. Brom benim. Tamam, güzel. Plana sadık kal.